dokuzuncu Sınıf Türk Dili ve Edebiyatı Ders Kitabı Cevapları. Sayfa yüz yedi Ödev Yayınları. Ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. dokuzuncu Sınıf Türk Dili ve Edebiyatı Ders Kitabı Cevapları. Ödev Yayınları sayfa yüz yedi Çoban Çeşmesi derinden derine ırmaklar ağlar. Uzaktan uzağa Çoban Çeşmesi. Ey suyun sesinden anlayan bağlar. Ne söyler şu dağ Çoban Çeşmesi, gönlünü şirinin aşkı sarınca. Yol almış hayatın ufuklarınca. O hızla dağları Ferhat yarınca. Başlamış akma Çoban Çeşmesi, o zaman başından aşkındı derdi. Mermeri oyardı, taşı delerdi. Kaç yanık yolcuya soğuk su verdi. Değdi kaç dudağa Çoban Çeşmesi, vefasız Aslı'ya yol gösteren bu. Kerem'in sazına cevap veren bu. Kuruyan gözlere yaş gönderen bu. Sızmadı toprağa Çoban Çeşmesi. Leyla gelin oldu, Mecnun mezarda. Bir susuz yolcu yok şimdi dağlarda. Ateşten kızaran bir gül ararda. Gezer bağdan bağ Çoban Çeşmesi, ne şair yaş döker, ne aşık ağlar. Tarihe karıştı eski sevdalar. Beyhude seslenir, beyhude çağlar. Bir sola, bir sağa Çoban Çeşmesi. bir üç Soruları yukarıdaki şiire göre cevaplayınız. bir. Şair, çeşmenin doğal akışını Ferhat'ın dağları yarmasına bağlayarak hangi edebi sanatı yapmıştır? Yazınız. Cevap, şair, çeşmenin doğal akışını Ferhat'ın dağları yarmasına bağlayarak telmih sanatı yapmıştır. Burada aynı zamanda mübalağa, abartma sanatı da vardır. İkinci son dörtlükteki tarihe karıştı eski sevdalar sözüyle ilgili neler düşünüyorsunuz? Yazınız. Cevap, amanla unutulan aşkların ve anıların tarihin derinliklerinde kaybolduğunu ifade eder. Üçüncü şiirde Ferhat ile Şirin hikayesiyle Çoban Çeşmesi arasında nasıl bir ilişki kurulmuştur? Aşağıya yazınız. Cevap, Ferhat'ın aşkı için dağları delmesi, çeşmenin sürekli akışıyla özdeşleştirilmiştir. dokuzuncu Sınıf Ödev Yayınları Türk Dili ve Edebiyatı Ders Kitabı sayfa yüz yedi ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.